Dindarlaşacaklar için, Allah'a inanç artacağı için, Darwinizm ve materyalizme karşı tavır alınacağı için 2014'ten sonra bir gelişme var.
Evet hocam. Maşallah.
Yani evet, kimse uçmasın, kaçmasın da <laughs> yani bunu da görecekler.
Evet. Evet. Evet hocam.
Yani o kısmını alıyor, ekonomik kriz gidecek. Pronu yakacaksın, vur patlasın, çal oynasın. Öyle bir şey olmayacak.
Evet. İnşallah.
Değil mi?
Evet.
Yeniden dine dönüş, İslam'a dönüş, Kur'an'a dönüş müthiş hızlanacak. Onun bereketiyle bir düzelme olacak.
Maşallah.
İnşallah.
İnşallah hocam.
Yoksa Allah burayı bir oyun eğlence yeri yapmadı dünya. Yani millet böyle samba yapsın falan, böyle eğlensin. Allah'a, dine, mukaddesata söz söylesinler. Onun için dünya var değil.
Evet hocam.
Burayı böyle eğlence yeri zannediyor. Eğlence yeri değil burası.
İnşallah hocam. Evet.
Buraya Allah'a kulluk yapmaları için, imtihan için geliyorlar.
İnşallah.
Değil mi?
Evet.
Burada imani eğitim için geliyorlar.
Evet hocam.
Allah'ı görmek, Allah'ın sanatını bilmek, Allah'a derin saygıyla bağlanmak, Allah'ı derin sevmek için geliyorlar. Böyle gaflet içinde, delalet içinde, Darwinizmi, materyalizmi savunarak, haşa dine kafa tutarak, İslam'a kafa tutarak, çılgın bir hayat için değil.
Evet hocam.
Öyle olduğunda böyle oluyor işte.
Evet.
Onlar zannediyor ki durduk yere, yani 2014'te durduk yere bir rüzgar esecek, düzelecek. Bundan dolayı değil.
Evet.
Bakın dikkat edin, imana dönüş olacağı için düzeliyor.
İnşallah hocam.
Bak bunu kafalarına iyice koysunlar.
Evet.
Bunu bilmiyorlar, ondan hiç bahsetmiyorlar.
Bahsetmiyorlar. Evet hocam.
Böyle zikzaklar falan, tamam da o zikzak gelir senin burnunun üstüne tıklayın dokunur.
İnşallah.
<laughs> Öyle bir şey yok.
İnşallah.
Yani denemek mi istiyorlar? Değil mi?
Evet hocam.
Sakın denemeye kalkmasınlar yani inşallah.
İnşallah hocam.
Dediğimi yapacaklar, ondan dolayı düzelecekler.
İnşallah hocam.
Bak bunu iyice kafalarına koysunlar.
Evet. İnşallah.
Allah'a şükretmeyi öğrenecekler, hamd etmeyi öğrenecekler. Allah'ın güzelliğini hakkıyla takdir etmeye başlayacaklar.
Evet.
Ondan sonra.
İnşallah hocam.
İnşallah.
Sizler bilirsiniz inşallah. Geçtiğimiz günlerde burada o şekilde haberler göstermiştik. Yunanistan'daki ekonomik krizden dolayı kiliselerde Allah'a yalvarılıyor diye, dua ediliyor diye inşallah.
Maşallah.
Maşallah.